Gerçekten çok güzel bir çalıştay oldu. Sergi de çok iyi bir sergi oldu. Çok iyi işler vardı. İlk defa dünyadan sanatçılar geldi. Yani bu çalıştayın mesela sürdürülmesi çok iyi olur. Nasıl Mustafa Hoca ile birlikte yarışmaya, mesela yarışmayı ilk siz adımları attınız. İşte gelenek haline geldi. 6 yıldır sürüyor. İnşallah hocam bu çalıştay da bir gelenek haline gelir ve yıllarca sürer gider.
Valla bizim ümidimiz o zaten. Şimdi biliyorsunuz o serginin, o Çalıştay sergisinin açılışında ben Yakın Doğu Üniversitesi kurucu rektörü Sayın Doktor Suat Günsel'in adına Yakın Doğu Sanat Müzesi'nin kurulduğunu ben söylemiştim. 18 Kasım.
Evet.
Gününü de hatırlıyorum ben. Çünkü bu haftaki yazımda yazmıştım onu ben. O gün ben söylemiştim. İşte bu çalıştayın biz zaten 5 yıldır akademiyada yapıyoruz Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi'nde. Ama bu çalıştay artık onun dolduğunu, bir müzeye dönüşmesi gerektiğinin de işaretiydi.
Evet.
Ve Suat Bey de bunu gördü zaten ve hemen 2 ayda onun binasında yapar çıkar. Yani yeter ki biz üstümüze düşen görevi yerine getirelim. Yakın Doğu Üniversitesi bu anlamda tabii kişisel olarak ben bir şeyler yapıyorum, o ayrı bir konu. Ama Yakın Doğu Üniversitesi bu anlamda sanatı himaye eden bir çizgiyi çok başarılı bir şekilde sürdürüyor.